Hangisinde birleşik eylemin yazımı yanlıştır diye sormuş bize ilk sorumuz. Siz gide durun, biz sizi yakalarız. Birleşik eylem gide durmak. Kurallı birleşik fiil. Kurallı birleşik fiiller bitişik yazılır ama burada ayrı yazılmış. Demek ki doğru cevabımız Adana. Sana karşı güzel duygular hissediyorum. His ve etmek kelimelerinin birleşmesiyle oluşmuş bir birleşik fiil. Yardımcı fiille kurulmuş. Yardımcı fiille kurulan fiillerde biliyorsunuz ki ilk kelimede ses olayı olursa bitişik, olmazsa ayrı yazılır fiil. Burada ses olayı olmuş mu? Evet. Bakın ünsüz türemesi bitişik yazılmış. Doğru. Sen bu yaşadıklarını hak ettin. Hak ve etmek kelimelerinin birleşmesiyle oluşmuş, yardımcı fiille kurulmuş bir birleşik fiil. İlk kelimede ses olayı olmadığı için ayrı yazılmış. Doğru. Nereden bilebilirdim ki bu kadar zor olacağını? Bilebilirdim yine kurallı birleşik fiil ve gördüğünüz gibi bitişik yazılmış, doğru yazılmış. D'yi de attım. Oy göresim geldi sevdiğim seni, göresim geldi bir deyim, yani anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Deyimler tabii ki ayrı yazılır. Cevabımız Adana. Kitabımızı almak için açıklamadaki linke bakabilirsiniz.